Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Organik bileşikler konusuyla devam ediyoruz. Organik bileşikler çok geniş bir başlık olduğu için organik bileşikler bir şeklinde başlayacağız şimdi konumuza. Öncelikle organik bileşik nedir ona bakalım. Organik bileşik dediğim şeyin yapısında karbon, hidrojen ve oksijen atomları mutlaka vardır diyoruz. Bazen de bunlara ek olarak azot, kükürt ve fosfor da bulunabilir. Yapısında karbon bulunan bileşiklere organik bileşik diyoruz dedik. Ancak aşağıdaki CX bilgiye bakacak olursak karbon içeren her bileşik organik olmak zorunda değildir diyoruz. Örnek karbondioksidi, karbonat gibi bileşikler inorganik bileşikler olarak adlandırılır.
Evet hocam.
Organik bileşiklerden birincisi ATP yani adenozin trifosfat. Neydi bu? Enerji molekülüydü.
Evet hocam.
ATP'nin genel yapısına bakacağız şimdi. Bir tane adenin bazı, bir tane riboz şekeri ve 3 tane de fosfattan oluşan yapıya biz ATP diyoruz. Enerji veren kısım ATP'de fosfatlar arasındaki yüksek enerjili bağlardır diyorum. Bağlantılarına bakacak olursak adenin bazı ile ribozun birleşmesiyle oluşan yapıya adenozin adı veriyoruz. Eğer buna bir tane fosfat bağlarsam adenozin mono zaten bir demek, fosfat da bağlamış olduğum fosfatı ifade ediyor. Adenozin monofosfat yani AMP şeklinde ifade ediliyor. Bir tane daha fosfat bağlarsam 2D demekti. Adenozin difosfat yani ADP. Bir tane daha bağlarsam ATP yani adenozin trifosfatı elde etmiş oluyorum diyorum. Peki ATP'yi birazcık daha inceleyecek olursak ATP adenin, riboz ve 3 molekül fosforik asitten oluşmaktadır dedik zaten. Bütün canlılar yaşamsal faaliyetleri için gerekli enerjiyi ATP'yi kullanırlar. Yani ATP'nin yüksek enerjili fosfat bağları koptuğu zaman diğer kimyasal bağlardan daha çok enerji açığa çıkar. ATP'nin bir de şöyle bir özelliği var. Her hücre kendi ATP'sini kendisi sentezler. Ancak şurada bir parantez içi bilgimiz var. Virüsler hariç diyoruz. Ayrıca hücre kendisi için gerekli ATP'yi üretti ve kullanmak zorundadır. Depo edemez, başka bir hücreye aktaramaz diyoruz. Onun dışında ATP'nin kademeli olarak yıkılması enerjinin ekonomik kullanılması için de önemlidir diyoruz. Ne kadar çok fosfat koparırsam o kadar çok enerji açığa çıkmış olacaktır diyoruz. Var mı burada sıkıntı?
Yok hocam.
Peki o zaman ikinci organik bileşikler hormonlara bakacağız. Hormonlar dediğimiz şey özel bezler tarafından salgılanır. Nereye salgılanıyor?
Kana değil mi hocam?
Kana salgılanıyor. Kan vücudumuzda her yerde olduğu için aslında hormonlar vücudun her yerine ulaşabilirler. Ancak hormonlar üretildikten sonra hedef hücreleri ya da hedef organları vardır. Oraları etkilerler. Düzenlemede orada görev alırlar diyoruz.
Hayvanlarda hormon salgılayan hücrelerin tamamına endokrin sistem adını veriyoruz. Eğer şekle bakacak olursak şu bir kan damarı olarak varsayıyoruz. Kanın akış yönünü bu şekilde belirledik.
Evet hocam.
Aşağıdaki çizmiş olduğumuz şekilde bir bez hücresi var. Bu bezler tarafından hormonlar üretiliyor. Üretilen hormonlar daha sonra kana iletiliyor. Kana iletildikten sonra her yere gidebilir dedik ama istediği hedef hücreye ya da hedef organa gidecektir diyoruz.
Evet.
Kandan geçip geçmek istediği hedef organa doğru yol alır diyoruz hormonlar için. Hormonlar hayvanlarda ve bitkilerde düzenleme açısından büyük önem taşıyorlar. İnsanlarda hormon sisteminin bozuk olması birçok hastalığa yol açabilir. Aynı şekilde bitkileri de hormonlar kullanırlar. Nerede kullanırlar? Tohumun çimlenmesi, çiçek açma, meyve verme, yaprakların yönelmesi gibi olayların hepsi hormonların etkisiyle gelişirler. Yani diyoruz ki bitkilerde ve insanlarda hormonlar düzenlemede çok büyük görev alırlar diyoruz. Var mıdır sorumuz?
Yok hocam, gayet güzel.
O zaman teşekkür ediyoruz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.